Yaz tatilinde çocuklarını tablet ve bilgisayardan uzak tutmak isteyen aileler spor dallarına yöneldi. İstanbul Şile'de çocuklara dalga sörfü eğitimi veriliyor. Böylelikle çocuklar hem Karadeniz'deki akıntıya karşı gelebilmeyi hem de sörf yapmayı öğreniyor.
Geçen sene de yapmıştım, bu sene de geldim. Bazen ayağa kalkmakta sorun oluyor.
Karadeniz'in dalgalı sularında dengede durmaya çalışıyor, yaz tatilini yeni bir spor dalı öğrenerek geçiriyorlar. İstanbul Şile'de çocuklara dalga sörfü eğitimi veriliyor.
Eğlenceli vakit geçiriyorum. Yaz tatili olarak e, yaptığım en iyi spor olabilir.
Sörf yapmayı çok seviyorum. Bazen böyle iki metrelik dalgalar oluyor. Onlar da mesela sana vuruyor dalga. Böyle bir iki metre falan fena gidiyorsun suyun içinde. Tahta öyle gidiyor. Lişte yani ipte senin ayağına takılı olan. Seni de çekiyor böyle, nereye gittiğini hiç anlayamıyorsun.
ŞileSporAkademisi dalga sörfü kursunda sekiz on altı yaş arasındaki çocuklara yaz dönemi boyunca sekiz ders veriliyor. Profesyonel sörf eğitmenleri eşliğinde verilen derslerde hem bu sporun incelikleri hem de akıntıya karşı mücadele edebilmek öğretiliyor.
Zaten sörfün insana erken yaşlarda kazandırdığı çok fazla fayda var. Fiziksel bir aktivite olmasından çok biraz zihinde bitiyor. İnsanı geliştiren bir spor. Dalgalarla ve kendinizle aslında mücadele ediyorsunuz.
Sörf kursu ücretsiz ancak katılabilmek için belirlenen yaş aralığında olmak ve yüzme bilmek gerekiyor.